Merhaba, bir sebze yemeğiyle devam edeceğim. Şimdi e, bugün Ali nazik yapacağım oğluma e, patlıcandan, közlenmiş patlıcandan. Şöyle ben e, dolaba kaldırdığım patlıcanı kullanıyorum. E, közleyip dondurmuştum. Közlenmiş olduğu için patlıcan tekrar e, herhangi bir pişirme işleminde bulunmuyorum. Normalde biliyorsunuz patlıcanı haşlanmış olarak kullanabiliyoruz. Ama bu zaten közlenmiş, pişmiş olarak düşündüğüm için bu şekilde e, közlenmiş haliyle kullanacağım. Malzemelerim e, gördüğünüz gibi çok fazla değil. Pratik bir tarif sayılabilir. Şimdi zeytinyağımın bir kısmını alayım, bir yandan ısınsın. E, bir kısmını da şeye bırakacağım çünkü e, kıymayı kavurmak için. Ve patlıcanlarımı alacağım. Patlıcanlarımı biraz ısıtacağım ve kavurmuş olacağım. Hem patlıcan yağı da oldukça çeken, tolere eden bir besin. Gördüğünüz gibi bayağı da çok giriyor. Evet. Patlıcanımı bu şekilde sotelemeye devam edeceğim. Evet, patlıcanımı güzelce kavurdum. Biraz tuz ve karabiber atacağım. Şimdi patlıcanımı kenara alacağım. O arada aynı tavada üst harcımı da yapacağım. Patlıcanım soğurken. Gördüğünüz gibi güzelce ezmiştim, doğramıştım minik minik. Eğer dolap dondurucunuzda yoksa şöyle yapıyorum ben bittiği zaman. Çünkü çok sık fırın çalıştırdığımız için kekler her şey için tepsinin yanına bir patlıcan atıyorum kek pişirirken çoğu zaman. Böylece oğlum için yeterli miktarda patlıcan elde etmiş oluyorum. Evet, üst kıymalı harcı için zeytinyağımın kalan kısmını alıyorum tavaya. Kuru soğanım var. Kuru soğanımı alıyorum. Ve bir gram sarımsağım var. Sarımsağımın bir kısmını yoğurt için ayıracağım. Şöyle bir kısmını harcım için aldım.
Kıymamı da e, salçam ve baharatlarımla kavurduktan sonra gördüğünüz gibi Ali Nazik kebabımız malzemeleri hazır olmuş olacak. Biraz soğusun. Yoğurdumuzu öyle karıştıracağım. Aslında gördüğünüz gibi ketojenik diyette e, her şey mümkün. E, hani bazen üzülüyoruz çocuklarımız için ama menüleri çeşitlendirmek mümkün. Özellikle ben bunu, e, bu tarifi biz kendimize böyle e, mantı ya da yoğurtlu makarna gibi şeyler yapacağım zaman yapmaya çalışıyorum ki görüntü olarak çok benziyor. O da böyle yoğurtlu, üzeri soslu e, bir şey yemiş oluyor. Böylece kendini farklı hissetmemiş oluyor. Özellikle o zamanlara denk getirmeye çalışıyorum ya da ona Ali Nazik yaptığımız, yaptığım zaman kendimize de öyle e, makarna mantı tarzında bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Böylece benim ben de daha iyi hissediyorum. O da daha iyi, iyi hissediyor. Ali Nazik de bizim için böyle bir kurtarıcı oldu. O yüzden e, sıklıkla yapıyorum aslında. Dediğim gibi patlıcanın bittiği zaman da dondurucuda fırınımı çalıştırdığım zaman herhangi bir zaman bir tane atıyorum yanına. Şimdi zaten patlıcan mevsimi geliyor. O yüzden böyle bir tarif hazırda dursun. Evet, kavrulan kıymamızın içine salçamızı da ekleyeceğim şimdi. Baharatlarımızı da ekleyeceğim. Bir tek yoğurdum kalacak. Çok az karabiber, çok az kırmızı biber, nane ve tuz atıyorum. İç harcım da bu şekilde hazır. Şimdi onu da Şöyle kenarda olurken ben de yoğurdumu sarımsağımla buluşturacağım. Şöyle. İsterseniz süzme yoğurt kullanabilirsiniz. Sistemde içim süzme yoğurt vardı. O da çok lezzetli oluyor. Ben dediğim gibi e, bütün tariflerimde torku kullanmaya çalışıyorum. Evet. Patlıcanım. Patlıcanım soğumuş. Ilık. Şöyle ocağımı da kapatayım bu arada. Şu şekilde. Patlıcanın üzerine yoğurdumu alıyorum. Bunu şöyle yapacağım. Şimdi tamamen e, karıştıracağım. O yüzden videoya birazdan devam edeceğim. Evet. Yoğurdum ve patlıcanımı iyice karıştırdım. Gördüğünüz gibi dolu dolu bir tabak. Üzerine de kıymamı koyuyorum. Ve çok doyurucu bir menü oldu. Oğlum bayılarak yiyecek. Gördüğünüz gibi yağı da patlıcanı koyduğum için çoğunu e, çok güzel tolere etti. Öyle çok görüntüde bir yağ da yok. Evet. Ali Naziğimiz de hazır. Kuzucuklara afiyet olsun.